Ne zaman zamanı var onda gel kardeşim. Yerde bakma. Sen de burada işin var. Ne zaman değil.
Abi dinlemiyorsun.
Çünkü ben de iş adamıyım. Boş adam değilim kardeşim.
Ben sana bir şey anlatacağım. Sen beni dinliyor musun, dinlemiyor musun?
Kardeşim anlatmaya gerek yok. Ben bu arabayı kullanıyorum.
Nereye gerek yok?
Bu arabadan gırt sesi geliyordu.
Anlamadan nasıl anlatacağım?
Sen değilsen anlasasından ses geliyor. Bu arabanın anlasasında bu dəqiqədə bir problem yok. Arabayı çalıştığında bu tarafından ses gelir. Anlasasından gelmir ki. Biz de 16 yaşından araba kullanıyoruz.
Anlatayım mı? Sıra bende mi? Sıra bende mi? Sen anlattın mı?
Anlatmaya gerek yok.
Dinlemiyorsun abi sen beni ya.
Ne zaman yapar? Anlatma anlatma yok.
Abi
Demek ki sabah gel bir şey gel. Sabah gelsin gel. Ne anlatacağım abi?
ben var ya şimdi çalıştırıyorsun ya. Kırık yapıyor. O magnet şartı. Tamam mı? Bu birinci problem. Gel.
O nereden böyle geldi?
O anlasadan geliyor. Onu söküp yağlayacağız ve orada bir şey var. O başka bir problem. Bir dakika.
Şimdi bu istemiyor.
Bu klak klak halter. İki çeşit var. İki tane problem var.
Onu bakmasan yerleştiğinde buranın boş alanda gelip kalkar bakar kahalı niye arayacak?
Tamam aynen ben de onu diyorum sana.
Ben diyerek gelip
Sen ne kapatıyorsun kapatıyorsun burada bana şey yapıyorsun.
ben seni kapatıyorum ki diyelim ki gidip kalır. Sen şimdi sabah 12'de gel, geldin kardeşim. Ha.
Tamam geldin abi burası dolu sonra geldin.
Ay sağ ol. Şimdi gene dolup gene geleceğim.
Akşama gel, akşama gel, akşama gel.
Senden tartışmıyorum. Akşama da geldim, sabah gelin. Ne zaman boş zaman var onda gelin.
Abi bak bak.
Neden?
Abi.